Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün burada biraz yerimiz kalmıştı. Şimdi yavaş yavaş hazırlıklarını yapalım. Biçeyim orayı. Peşine süreceğim. Birkaç tane mandalina toplarız yine. Burada toplananlarımız var. Onları çekeriz. Kaç günden beri video atamıyorum. Annem aşağıya iniyor. Benim de arabam bozuldu. Onunla uğraştım. Bakalım şimdi çekip atalım hepsini. Evet sevgili takipçilerimiz. Şu anki hali. Annemin de gülleri bir yerden eksik olmay. Ha böyle boş yer görmüşsün. Bulduğu yere bir şey sokar ha. Ha, kabinin önü dolu yer. Ama tarlada yürümeye yer yok. Uy nenem.
Oğlum kabları hep purt dikemiyorum yerlere bir çek. Orada da sümbüllerim var.
Sümbülleri de varmış orada. Dur bakalım sümbüllerine. Bak Allah'ına bak bak bak. Bak.
Ne zaten soğan mı zaten bunlar sen?
Ne bileyim dedim akşama koparırlar ya soğan tavası yaparım.
<laughs> Bu arada herkese merhaba, selamun aleyküm. Biraz üzgünüm. Kullücüğüm biliyorsunuz bu sabah yola koyduk onu. Az önce aradı beni görüntülü. Dedi abla niye ağladın? Yine yüzün dedi şişmiş. İsterse her gün gelip gitsin. İnsan yine gurbet. Yanımızda olsa daha güzel ama o da yuvacını oraya kurmuş oldu. Allah orada mutlu etsin. Doğduğun yer değil derler. Hani doyduğun yer derler ya, gerçekten öyle. Onun da rızkı oradaydı. Allah'ım tekrar hayırlısıyla gelmeyi nasip etsin inşallah. Herkesi, bütün gurbetçilerimizi. Çok video çekemiyoruz. Aslında çok işlerimiz var ama çok video çekemiyoruz. Bugün normalde bendim gececi. Melike dedi abla bu gece ben kalayım dedi. O gündüz daha çok gidip geliyor çocuklar okulda olduğu için. Bu gece dedi ben kalayım dedi. Yarın o zaman dedim gündüz ben kalırım. Ali işte bu arada dedi anne sen buradayken bir video çekelim. Erkek çocuğu tek başına da bir şey yani yapsa da bir ahara çocuk inebiliyor. Sobasıdır, yemeğidir. Allah razı olsun. Yapmayan da hiç yapmaz. Ama benim çocuklarım Allah habire diledikleri muradı versin herkesin yavrusuna da. Allah nazardan saklasın. Yani ben dipten öyle eğittim onları. Benim kızım olmadığı için biliyorsunuz 3 tane erkek çocuğum var.
Vallahi ben bu devirde kızlara taş çıkarırım.
<laughs> Ay. İşte dediğim gibi tütün yapardım. Çocuklarım hep küçüktü. Mesela Ahmet bunu gollardı. Ev süpürürdü. Millet hep derdi bana ki sen çocukların paspas silkelirler balkondan aşağı. Nasıl eğitim veriyorsun onlara? Yani çocuklar evde kimse olmayınca mecbur yapmak zorunda kaldılar. Dediğim gibi ahıra peşime geldiler yardımda, tarlaya geldiler derken evde biraz da heveslikleri vardı. Yani eve bıraksam onları Allah'a çok şükür. Tekrar diyorum Allah nazardan saklasın teyzeleri, maşallahlarınızı alırım. Aç kalmazlar, kendileri bir şey yapıp yerler. Evelallah.
Yoksulluktan geldik buraya kardeş.
He, çok şükür elhamdülillah.
Benim canım yanmaz kardeş.
Bırak giden candan nur yağsın, her şey var. Sağlık olsun, <coughs> güzellik olsun, huzur olsun. Başka hiçbir şeye ihtiyaç yok.
Evet takipçilerimiz. Burada da toplananlarımız var.
Tripodumuz var.
Anne toplana tripod <laughs> yuvarladı.
<laughs> Toplanası olmadı. Tripod çıktı içinde.
Toplananlarında bir kırgınlık var ama çözemedik onu. Sarmay. Normalde şu ana kadar sarmaları lazımdı. Bakalım.
Kimisinin de cinsinden oluyor. Aslında herkesin erken ben diktim diyebilirim yani. Abi işte ben bunu atayım ahırın önüne de geleyim o.
Burada gübrelerimizi biriktiriyoruz. Çayır biçildikten sonra buranın üstüne atacağız. Evet, şimdi yavaştan başlayalım temizlemeye, sürmeye. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum.
Evet takipçilerimiz, buraya patates dikeceğiz. Biraz daha kömre atarız.
Kardeşim diyecekler kömre nedir? Hayvan gübresi sevgili <laughs> takipçilerimiz.
Aa, geçen gün termomun kırıldığı yer. O kadar ağır basar yani gübreleri.
Kerem cevap verin. He. Ben de öyle, ben de öyle.
Hadi pazar günü hava güzelse belki de baban şey yapar. Beton dökeceğiniz mi? Babamın değilsin ayarı belli olmaz. Bakarsın der ki kalk gidelim bir yere. <laughs> Ama hava güzel olsa gitmez bence.
Pazar günü hava güzel olsa kabininde bir ızgara yaparız.
İnşallah. Teyzen de 3.30'da şimdi bekliyor İstanbul Havaalanı'nda. 3.30'da binecek. Filiz teyze.
Arkadaşlar, bu bahçe işleri gerçekten çok zor. Ömrümü tükettim abi bahçelerde.
<laughs> Ali Yaşar güldürdün beni.
Doğdum doğalı tarladayım.
E oğlum, sana da kaç tane iş teklif ettim ki gir sokalım seni oraya, istemiyorsun. Ya inşaat ya burası.
Arkadaşlar boş verin, herkes sevdiği işi yapsın.
Sen bu işi seviyor musun?
Ha?
Seviyor musun bu işi?
Sevmesem bu kadar işte mi yaparım?
E o zaman demek ki o zaman ya işi yapmayacaksın.
Ben sevmiyorum demedim ki. Zor dedim.
Zor iş sevilir mi Ali Yaşar?
He?
Zor iş sevilir mi?
Sevilir, niye sevilmez?
<laughs> O zaman devam Ali Yaşar. Daha da bırakmam seni. Zeki lan Metin gibi dolanacağım senin peşinden.
Bırakıyorsun beni ya.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Bahçemizi temizledik.
Evet.
Şimdi gübresini atalım. Şimdi arabasına başlayayım ben. Kepçecilik oynamaya.
Tirmiği taktın mı sapını Aliş? Ben evde durmayarım ki evimden de haberim yok. Allah herkesin yardımcısı olsun. Bizim de yardımcımız olsun. Çok zor. Nasıl yapacağız vallahi bilmiyorum. Ha böyle akşam sabah düşünüyoruz, yok. Bir çözüm yeri yok yani. Öyle bir hastalık ki Allah kimsenin başına vermez. Yani 7-24 ha böyle saniyelik bırakılmayız. Saniyelik arkadaşlar. Gece kalkay affedersiniz lavaboya. 5-6 sefer. Güya kimseye haber vermeyeyim. Gidiyor kendi bahçesi ama tabii hemen kalkarım kollarım kim artık kim yanında kalırsa. Niye diye kalktın diye uşacığım diye. Niye kalktın diye ben diye sana haber vermiyorum diye. Sen hemen dedi ne duyarsın beni diye. Yani insanda hani uykulan derler ya, uykulan ölüm eşittir. Esekten de öyle yani. Yorgun da oluyoruz git gel haliyle gelirsin evine, evin işi ahırındır.
Evet arkadaşlar. Demin dedim ya kömürü. Sığırların gübresi. Aha bu.
<laughs> Öyle.
Bunlar şimdi böyle dökelim. Hem de incirlerimiz yararlansın.
İncirler bakalım bu sene ne olacak Allah'ın izniyle. Bu da kurudu bu. Vardı. Ha bunun yerinde bak bir tane vardı. Bunun altına fare mi girdi anlamadık bir şey ki kurudu. Koca bir incirdi. Bunu yeni diktim buraya. Geçen sene diktim işte yazın. Ha bu kadarcık büyüdü. Bunu da kuruttu. Bu da kuru şu an. Bu sefer bunun altına geçti. Bunun altında sürdü geçti. Bu da kurudu. Orada dikeceğim şimdi bir tane Allah nasip ederse. Ay çok fazla gübre dökmeyelim. Bak biri yazmış ki geçenki yorumlarda ki patates şeyden kurtlanıyor.
Sanki kalbimi okudum.
Değil mi? Fazla gübreden dolayı kurtlanıyor dediler. Zaten buralar bizim bahçelerimiz zaten hep gübre. Bizim manzaralarımız böyle. Şu tepe var ya bak şu tepe şurası. Aha. Filiz yapar abi ondan öğrendim bak. Şu tepe Sivriburun.
Ali'sim orada. Bakın o karşıda da bir tane ev yapılıyor. Bak villa. Orayı da bir doktor almış. Doktor yapıyor şu an orayı. Ama ne doktordu bilmiyorum. Haçkalı Baba'dan bir doktor almış orayı yapıyormuş.
Sevgili takipçilerimiz, başladığımız gibi artık dört ayaklı köpek mi dersiniz, iki ayaklı köpek mi dersiniz? Makine bahçeye çıktığı gibi teli koptu. Artık bu nazar mıdır nedir anlamadım ben de. Ama tabi Trabzon'un Kara Uşak durumu yapıştı şuna cevabı. Şuradaki teli koptu. Gaz teli. Ben de demir teli geçirdim buradan aşağıya. Şimdi başlayalım sürmeye.
Evet sevgili takipçilerim. Yerimizi sürmeye devam ediyoruz. Ama biraz dinleneyim. Oy. Ellerimi de hep doğradım ağaçta. Ellerimi böyle yaptı. Acıya alışkın olduğumuz için bir sıkıntı duymayız. Size iyi seyirler diliyorum. Ben de burayı tamamlayayım. Ocak vuracağımız zaman buraya patates dikeceğiz. Ocak vuracağımız zaman onu da çekeriz sizlere. O da güzel bir video olur. Bakalım. Hepinize kucak dolusu selamlar söylüyorum. Allah'a emanetsiniz.